Şu anda sel felaketinin olduğu Kastamonu ilimizin Bozkurt ilçesindeyiz. Biz e, İklim Araştırma Komisyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi İklim Araştırma Komisyonu Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri olarak e, komisyonu yangın felaketinde olduğu gibi sel içinde göreve davet ettik. Bundan daha önemli bir görev yok. E, komisyonun öncelikli görevi yangın bölgesi, sel bölgesi bu bölgelere gelmek. Ancak Sayın Bakan Veysel Eroğlu, Komisyon Başkanı buna bir yanıt vermedi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri olarak Manisa Milletvekilimiz Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu ile birlikte bölgeye geldik. En çok etkilenen bölge selden burası. Arkamızda gördüğünüz binaların durumu aslında açıkça yaşanan felaketi, vehameti gösteriyor. Dere yatağına kurulmuş bir kent, dere yatağına kurulmuş bir ilçe. Ee, az önce çarşıdaydık. Dere yatağından metrelerce yukarıda, belki altı yedi metre yukarıdaki bir çarşının içinde sular üç metre yükselmiş. Ee, içerisi kum dolu. Onun içinde canlarımız var mı? E, yurttaşlarımız var mı o kumların içinde, onu da bilemiyoruz. Arama kurtarma çalışmalarında üç yüzün üzerinde insan olduğu söyleniyor sanırım. E, şu an kayıp. E, yirmi yedi e, vatandaşımızın e, ölü olarak cansız bedenine ulaşılmış. Ama daha çok sayıda vatandaşımız da e, arama kurtarma faaliyetleri çerçevesinde aranıyor. altı yıldır bağırıyoruz. İklim krizi, iklim krizi, iklim krizi. Dünya bir felakete gidiyor. Gezegen bir felakete gidiyor ve en çok etkilenecek bölge Akdeniz Havzası. Akdeniz Havzası'nda da Türkiye bundan en çok etkilenecek diye. Orman yangınları, ani yağışlar, bir yılda yağması gereken yağmur bir günde yağıyor. Elbette iklim krizinin çok büyük bir etkisi var bu yangınlarda ve sel felaketinde. Ama bunun dışında yirmi yıldır bu ülkeyi sürdürülebilir bir e, yönetim şekli değil de tamamen ranta dayalı bir ekonomiyle götüren iktidarın da büyük e, yanlışları var. Burada HES'in kapaklarının açılması e, tüm buradaki herkesin ortak fikri selin etkisini yüzde yirmi artırmış, bu söyleniyor. Dolayısıyla kentin e, dere yatağına inşa edilmesi bir yanda, e, oluşabilecek iklim krizine ilişkin bir önlem alınmaması, dere yataklarının temizlenmemesi bir yanda, oluşan erozyondan kaynaklı facia bir yanda, HES'in kapaklarının açılması derken tüm her şey bu sonucu doğurdu. Çok üzgünüz. Burada vatandaşlarımızın yarasını sarmak için biz buradayız. Ee, yanımda e, komisyon üyesi arkadaşım var. Ee, bölge milletvekilimiz var. Başından beri canla başla, cansiperhane burada mücadele ediyor gece gündüz. Biz de ona destek vermeye geldik. İl başkanımız da burada. Ee, Sayın Vekilim, siz de.
Öncelikle şunu belirteyim. E, komisyon üyesi, komisyon sözcüsü Murat Bakan ve Hasan milletvekilimizle beraber, il başkanımız ve ilçe başkanımızla beraber bir takım e, gezilerde bulunduk. Burada görmüş olduğumuz manzaranın bir eşi benzeri yok. Hakikaten de çok korkunç bir manzarayla karşı karşıyayız. Rakamlar veriliyor. üç yüzün üzerinde kayıp insan olduğundan bahsediliyor. Ee, gün geçtikçe, saatler geçtikçe bunlarla ilgili umutlar da azalmaya başladı. Ee, hakikaten de korkunç bir manzarayla karşı karşıyayız. Ee, ve üzülerek söylüyorum, bu tip manzaralarla daha çok karşı karşıya kalacağız. Bilim insanlarının söylediği şey şu, öyle bir zamandan geçiyoruz ki iklim değişikliği artık bir kriz haline almış durumda. yüz yılda bir yaşanan felaketleri artık her yıl yaşamaya başladık. Yılda birden fazla yaşamaya başladık. Murat Vekilimle beraber geçen hafta e, Bodrum'daydık. Oradaki yangın felaketine komisyon üyesi arkadaşlarımızla beraber gittik. Ülkemizde bir yandan ormanlarımız yanıyor. Yanan orman son bir hafta içerisinde yanan ormanda hektar olarak büyüklüğü son on yılda yanan ormanın iki katından daha fazla. Şu anda da Kastamonu'dayız. Büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Burada e, son bir yılda yağması gereken yağış sadece bir saat içerisinde yağmış durumda. Ve büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Bir tarafta orman yangınları, bir tarafta sel felaketleri. E, daha dün, daha dün e, I P C C altıncı raporunu açıkladı. O raporda da e, bunun altı çizilmekte. Özellikle bizim bölgemizde orman yangınları ve sel felaketleri ve kuraklık, kuraklığın son derece artacağı konusunda bilimsel veriler var elimizde. Fakat biz ne yapıyoruz? İşin doğrusunu konuşmak gerekirse üzülerek söylüyorum, ne yazık ki bir şey yapmıyoruz. Komisyon çalışmalarında yapılması gerekenleri sıklıkla dile getirdik. Adaptasyon üzerinde duruyoruz. Evet, bir iklim krizi içerisindeyiz, bir kriz hali içindeyiz. Çok ciddi tarıma, işte sigorta sistemine, ekonomiye, insan hayatına çok ciddi bir tehditle karşı karşıyayız. Bunun altını defalarca çizdik. Ancak biz hep adaptasyonla uğraşmaktayız. Böyle bir krize karşı ne gibi önlemler alınacağı konusunda tartışmalarımız oldu. Ancak görünen manzara şu ki böyle büyük felaketler karşısında adaptasyonun da çok zor olacağı konusunda artık bir kanaat oluşmaya başladı. Ne yapmak lazım? Karbon azaltımı yapmak lazım. Bu konuda e, ülkenin bir an önce E, katkı beyanını güncellemesi lazım. Bir taraftan diyoruz ki karbon e, emisyonunu azaltmamız lazım diyoruz. Bir taraftan da Türkiye olarak yeni termik santraller açmaya çalışıyoruz. Doğanın de, e, dengesini bozan e, tünel tipi HES'ler açmaya çalışıyoruz. Enerji politikamızı da gözden geçirmemiz lazım. Bu da bir sorumluluk olduğu ortaya çıktı. Burada görmüş olduğumuz manzara hakikaten de içler acısı. Ben e, burada hayatını kaybeden yurttaşlarımıza e, başsağlığı diyorum. E, yaralı arkadaşlarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Ve tüm Kastamonu'ya, Kastamonu'ya ve onların nezdinde Hasan e, milletvekilime başınız sağ olsun diyorum.
İl Başkanımız da yanımızda. İl Başkanımız da düşüncelerini söylerse yaşanan felaketle ilgili.
Öncelikle ben e, komisyon üyesi milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Yönetim milletvekillerine teşekkür ediyorum. Ancak Kastamonu'nun büyük bir acı yaşadığı, Kastamonu'nun büyük bir acı yaşadığı bilinmesi gerekiyor. E, çok kereler e, uyarılmış olmasına rağmen dere yataklarına yaklaşmadan uzak durun diye arkamızda gördüğünüz binalar dere yataklarının içerisinde inşa edilmiş. Bunu kamuoyu, bilim insanları, sorumlu milletvekilleri defalarca uyarmasına rağmen acıyı büyüten etkenlerden birisi bu. İklim kriziyle ilgili sayın vekillerimiz kendi e, görüşlerini, bilim insanlarına dayanan görüşlerini ifade ettiler. Bu konuda e, devleti daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Kayıplarımıza rahmet diliyorum. Yakından da başsağlığı diliyorum. Türkiye'nin başı sağ olsun.
E, Kastamonu Milletvekilimiz Hasan Baltacı başından beri süreci burada yöneten, sevk idare eden il başkanımızla beraber e, şu anda da e, uykusuz bütün bu sürecin başından beri. Sayın Vekilim, siz ne şey
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ediyorum. Ee, komisyon milletvekili arkadaşlarımıza e, Kastamonu'ya verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ee, başta il başkanımız olmak üzere ilçe başkanlarımız ve yöneticilerimiz e, felaketin olduğu günden beri canla başla çalışıyorlar ve hemen hemen her yere yetişmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin birçok yerinden buraya Bozkurt'a ve diğer ilçelerimize yardım geliyor. Yardım eden tüm yurttaşlarımıza, kurumlarımıza, belediyelerimize buradan Bozkurt adına, Kastamonu adına e, canı gönülden teşekkür ediyorum. yirmi yedi kaybımız var. İnşallah daha fazlası olmaz. Tek temennimiz bu. Ee, Sayın Vekilim bahsetti, Sayın Vekillerim bahsetti. İklim bir kriz halinde ama Türkiye bir yıkım halinde. İklim krizinin sonucu Türkiye'de yıkım ve felaket getiriyor. Ee, bu konuda bilim insanları, çevre örgütleri ve siyasetçilerin yapmış oldukları çağrılara acilen kulak verilmesi gerekiyor ve buralardan doğru sonuçlar çıkartılması gerekiyor. Türkiye hızlı kentleşmenin, hızlı betonlaşmanın, e, Tarım arazilerinin, orman arazilerinin, meraların e, hızla e, yapılaşmaya açılmasının bedelini ödüyor. Şu gördüğünüz arkamızdaki derenin e, yatağı çok genişti. Daraltıldı, daraltıldı, daraltıldı. Belli bir yere hapsedildi ama e, su sonuçta kendi yatağını insanoğlundan geri aldı. İnsanoğlunun canı pahasına geri aldı. Bütün bunların yaşanmasına gerek yoktu. Arkada e, yıkılmış üç tane ev var. E, selin başladığı andan itibaren sel bu evleri parça parça gözümüzün önünden götürdü. E, bütün yetkilileri daha duyarlı olmaya ve sorumlu olmaya çağırıyorum. Böylesi zamanlarda Türkiye'de en önemli sorun siyasi iradenin yokluğudur. Siyasi iradenin e, bir an önce tesis edilmesi lazım, bir irade konulması lazım bu felaketlerin önüne geçilmesi için. E, ben tekrar kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına da e, sabır diliyorum. E, komisyon milletvekili arkadaşlarımıza buraya kadar geldikleri için de teşekkür ediyorum.
Burada biz geldiğimizden beri devletin yetkili organlarını görüyoruz. Ee, şey var, AFAD var, ondan sonra UMKE var, e, sivil toplum örgütlerinden e, AKUT var. Çok sayıda bütün yerel yönetimler var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin araçlarını gördük gelirken. E, Büyükşehir Belediyelerim, belediyelerimizden gelen buraya destek ekipleri var, itfaiyeler var, acil arama kurtarma timi. Hepsine sonsuz teşekkür. Tüm kamu görevlilerine, tüm gönüllülere, tüm sivil toplum örgütlerine. Ama bir kişiye, birkaç kişiye teşekkür etmiyoruz yani. Bu işi yönetemeyen bakanlara teşekkür etmiyoruz. Aynı yangındaki koordinasyonsuzluk, beceriksizlik burada da var. Burada polis canla başla mücadele ediyor. AFAD görevlisi canla başla mücadele ediyor. Ama bu işi organize edecek devletin yetkilileri bu işi nasıl yangında beceremediler, burada da beceremiyorlar. Bunu söylemek lazım. Ve son olarak şunu da ilave edeyim. Ee, İklim Araştırma Komisyonu, iklimle ilgili bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun maksadı ne? Eğer bir problem yoksa komisyon kurulmamalıydı. Eğer bir problem varsa işte o problemin sonucu bu. Burada olmalı o komisyon. Sadece Cumhuriyet Halk Partililer üyesi değil o komisyonun. AK Partili üyeleri var, başka siyasi partilerden. Tüm komisyon üyeleri burada olmalıydı. Burada biz vatandaşımızın yanında olmalıyız. Onların derdine derman olmalıyız. Onlarla dayanışma içinde olmalıyız ve bunu anlatmak durumundayız.
Öncelikle şu zihniyetin ortadan kalkması lazım. Yapmamız gereken hep işte deprem oluyor. Ne yapılıyor? Depremden sonra yaralar acilen sarılacak deniliyor. Orman yangını oluyor. Orman yangınından sonra işte seferberlik ilan ediyoruz. Ormanlarımız cayır cayır yandıktan sonra fidan kampanyası yapmaya kalkıyoruz. Bugün işte burada Cumhurbaşkanımız buradaydı. Burada miting benzeri bir organizasyon içerisine girmiş ve burasını afet bölgesi ilan etmiş. Yaraların tez zamanda e, sarılacağını buradaki insanlara belirtmiş. Esasında Şu zihniyetin kalkması lazım. Deprem yıkar, biz yaparız. Orman yak, yanar, biz dikeriz. Sel götürür, biz tekrardan yaparız. Bunu, bu zihniyeti ortadan kaldırmamız lazım. Depremin yıkmamasını sağlamak lazım. Yangınların ortaya çıkmamasını, çıktığı anda da en kısa zamanda söndürülmesini sağlamak lazım. İşte dere yataklarına ev yapmamak lazım. Yani yapmamız gereken esasında bu, bu zihniyet değişikliğini mutlaka oluşturmamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.